Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle türev konusunu ele alacağız. Arkadaşlar çarpımın türevi ile alakalı sorular çözeceğiz. Fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara tanımlıymış ve bakın arkadaşlar ax kare artı bx artı bir çarpı x kare artı üç x artı bir şeklinde bir fonksiyon veriliyormuş. Fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi bir yazınca sonucumuz eksi sekiz çıkıyormuş. Türevinde arkadaşlar x yerine bir yazınca da sonucumuz on çıkıyormuş. Buna göre A B çarpımı nedir demiş. Öncelikle arkadaşlar burada f eksi biri bulalım. Yani x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. A çarpı eksi birin karesi arkadaşlar bir yapacağı için a'dır. Bakın buralara hep eksi bir diyelim. Burası a eksi b artı bir yapacaktır. Burası da arkadaşlar bir, bir, iki, eksi üç, eksi bir yapacaktır. Burası eksi sekize eşitse şurası artı sekize eşit olacaktır. Yani arkadaşlar buradan a eksi b'nin değeri yedi olacaktır. Şimdi arkadaşlar türevine bakalım. Yani fonksiyonumuzun türevini alalım. Bakın arkadaşlar burada çarpımın türevi kuralını uygulamamız gerekiyor. Buranın türevi, bakın bunu başa atarsak iki a x, bunu da başa atarsak b, birin türevi sıfırdır zaten sabit bir sayı olduğu için, çarpı şurası arkadaşlar x kare artı üç x artı bir. Çarpımın türevinde artı diyoruz arkadaşlar. Bu sefer baştakini yazıyoruz. Yani ax kare artı bx artı bir çarpı arkadaşlar buranın türevi iki x artı üç. Şimdi arkadaşlar burada bakın x gördüğümüz yere bir yazmamız gerekiyor. Yani f'in türevinde arkadaşlar bir, iki a artı b, bir buradan, üç buradan, dört, bir de buradan beş çarpı beş diyelim. Artı arkadaşlar bakın buraya bir yazarsak a artı b artı bir çarpı iki kere bir, iki, üç daha beş. Şimdi burayı da beş parantezine alırsak arkadaşlar bakın bunları beş parantezine alırsak iki a buradan, bir a da buradan üç a yapacaktır. bir b buradan, bir b buradan iki b yapacaktır. Artı bir eşitmiş arkadaşlar kaça? ona. Demek ki şurası iki yapmalı. Yani arkadaşlar şurası birdir. Şuraya yazalım. üç a artı iki b eşittir bir. Şimdi şu ikisinden arkadaşlar a ve b'yi bulabiliriz. Yok etme metodunu kullanacağız. Şuraya arkadaşlar iki ile çarpalım. Buraya yazalım. Bu ikiyi içerisine dağıttığımızda arkadaşlar iki a eksi iki b eşittir on dört olacaktır. Altına da arkadaşlar üç a artı iki b eşittir bir diyelim. Bakın buradan b'ler giderse beş a eşittir on beş. A buradan arkadaşlar üç çıkacaktır. Şurada da yerine yazarsak bakın üç kere üç dokuzla neyi toplarsak bir yapacaktır. Eksi sekizi yani arkadaşlar buradan b'miz de eksi dört yapacaktır. Bunun ikisinin çarpımını sormuş bize. Eksi on ikidir cevabımız. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon verilmiş. Bakın x kare artı üç çarpı x küp artı x çarpı gx artı bir şeklinde bir fonksiyon. Buradan arkadaşlar g ikinin iki olduğu bilgisi ve türevinde de iki yazınca üç olduğu bilgisi verilmiş. Buna göre f'in türevinde ikinin değerini soruyor. Arkadaşlar bakın f'in türevini sorduğuna göre biz öncelikle buranın türevini almamız gerekiyor. Peki buranın türevini nasıl almamız gerekiyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çarpımın türevi yapmamız gerekiyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta içerisinde bir tane daha çarpım fonksiyonunun olması. Şimdi bakalım hemen. Arkadaşlar bakın şunun türevi, f'in türevi. Bakın f'in türevinde x diyelim. Buranın türevi iki x çarpı şuranın tamamı. X küp artı x çarpı gx artı bir. Artı diyoruz çarpımın türevinin kuralından. Bu sefer x kare artı üç yazıyoruz. Şimdi buranın türevini alacağız arkadaşlar. Buranın türevini alalım. Bakın şunun türevi üç x kare. Buranın türevini arkadaşlar şurada alalım bakın. X'in türevi çarpı gx artı x çarpı g'nin türevi dememiz gerekiyor. Zaten birin türevi sıfırdır. Bunu almamıza gerek yok. O zaman şurayı ekleyelim arkadaşlar. X'in türevi de bir olduğu için bir çarpı gx direkt gx diyelim. Artı x çarpı g'nin türevinde x diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bize iki yazdığımızdaki değeri sorulmuş. Bakın buralara hep iki yazmamız istenilmiş. Şimdi devam edelim. iki kere iki dört. Bakın ikinin kübü sekizdir arkadaşlar. Yani bir de şurada var. Direkt dokuz diyelim. dokuz artı iki tane G iki. Artı diyelim. Bakın ikinin karesi dört. üç daha yedi. iki kere iki dört kere üç on iki. Artı G iki.
Artı iki tane g'nin türevinde iki diyoruz. Şimdi biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. Bakın g ikinin değerinin iki olduğu söylenilmiş. O bilgi verilmiş bize. Yani iki kere iki dört, dokuz daha burası on üç yapacaktır. Bakın burası iki, burası da üç. Yani üç kere iki altı, iki daha sekiz, on iki daha arkadaşlar buradan yirmi gelecektir şurası da. Yani dört çarpı on üç artı yirmi çarpı yediden buradan arkadaşlar elli iki çarpı yüz kırktan cevabımız yüz doksan iki yapacaktır. Fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonmuş ve arkadaşlar bakın x eksi iki, x eksi üç, x eksi dört çarpı x eksi beş şeklinde. Buna göre türevinde dört yazdığımızdaki değerini soruyor. Arkadaşlar buradaki dördü bize boşuna vermemiş. Yani şunu bir alacağız. Diğerlerinin hepsinde tek başına bir alacağız. Yani arkadaşlar şöyle yapacağız bakın türevini diyeceğiz. Çarpımın türevi şeklinde alıyoruz. Bakın bunun türevi x eksi dördün türevi çarpı x eksi iki, x eksi üç, x eksi beş artı arkadaşlar bu sefer x eksi dört çarpı bakın bu sefer de x eksi iki, x eksi üç ve x eksi beşin türevi. Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yere dört yazacağız. Bakın zaten şuranın türevi birdir. O zaman dörtten iki çıktı iki, dörtten üç çıktı bir, dörtten beş çıktı eksi bir. Bakın arkadaşlar buraya dört yazarsak buranın hepsi gidecektir, sıfır yapacaktır. Yani f'in türevinde dört, iki kere bir iki, bir de buradan eksi iki. Yani cevabımız eksi iki yapacaktır. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Fonksiyonumuz bakın x eksi birden başlıyor. X eksi iki yüze kadar gidiyor. Ve bakın bunun türevini almamızı istemiş soruda. Ve türevini aldığımızda x yerine yetmiş yazarsak değerini bulacağız ve değerinin sondan kaç basamağı sıfırdır. Aslında arkadaşlar bakın sondan kaç basamağı sıfırdır deyince aslında burada farklı bir konuya girmiş oluyoruz. Yani türevi aslında arkadaşlar temel kavramlara bağlamamız gerekiyor. Öncelikle bir türevini bulalım buradaki ifademizin. Bakın arkadaşlar şurayı boşu boşuna vermemiş. Yani bizim burada x eksi yetmişi ayrıca incelememiz gerekiyor. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın birinciyi aynen yazıyoruz. Yani x eksi yetmişi bir alıyoruz. Diğerlerini ayrı alıyoruz. Türevini alırken bakın f'in türevi diyoruz. X eksi yetmişin türevi Çarpı geriye kalanlar. Nelerdir onlar? X eksi birden x eksi iki yüze kadar olan hepsi. Artı diyoruz arkadaşlar x eksi yetmiş çarpı bu sefer yine x eksi birden x eksi iki yüze kadar olan bunun türevi. Şimdi arkadaşlar burada x gördüğümüz yere yetmiş yazacağız. Şurası zaten birdir. Bakın burada türevini alıyoruz. yetmiş yazarsak bakın arkadaşlar yetmişten bir çıkarsa altmış dokuz, böyle böyle nereye kadar gelecektir? X eksi altmış dokuza kadar geldiğinde arkadaşlar bakın burası bir yapacaktır. X eksi yetmiş yok çünkü bunun içerisine almamıştık. Bu ve diğerleri olarak aldığımızda diğerlerinin içerisinde x eksi yetmiş bulunmuyordu. Daha sonra arkadaşlar bakın x eksi yetmiş bir var. Yani eksi birden itibaren bakın nereye kadar gelecek? Eksi birden itibaren x eksi iki yüz. Yani yetmiş eksi iki yüz buradan arkadaşlar yüz otuz gelecektir. Eksi yüz otuz. Şimdi arkadaşlar bakın burası çift bir sayı olduğu için yani birden yüz otuza kadar yüz otuz tane sayı olacağı için çift olacağı için yani eksi ile eksinin çarpımı hep artı olacağı için buranın sonucu artı olacaktır. birden yüz otuza kadar çarpımları da arkadaşlar yüz otuz faktöriyel yapacaktır. Şurası da birden altmış dokuza kadar olanlar altmış dokuz faktöriyel yapacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın buraya yetmiş yazarsak sıfır yapacaktır ve şurayı göndereceğiz. Peki buradan devam edelim. Bakın f'in türevinde yetmiş yazdığımızda ne çıkıyormuş? altmış dokuz faktöriyel artı yüz otuz faktöriyel. Şimdi arkadaşlar bunun içinde sondan kaç tane basamağa sıfır bakmamız gerekiyor? Bakın nasıl bakacağız? altmış dokuzun içinde kaç tane beş var ona bakacağız. Bakın buradan on üç çıkar. Bir tane daha bölersek buradan iki tane çıkar. Başka da bölemeyiz. Yani burada on beş tane var. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. yüz otuzun içinde kaç tane var? beş çarpanı. Yani beş, beş, beş şeklinde gidecek. Ona bakalım. Arkadaşlar burada yirmi altı tane var. Bir daha bölsek beş tane var. Bunu da böldük. Evet. Yani burada da yirmi altı, otuz bir, otuz iki tane arkadaşlar beş çarpanı var ve beş çarpanı olduğuna göre iki çarpanı da var. Yani bunun sondan arkadaşlar otuz iki basamağında sıfır var. Buranın da arkadaşlar on beş basamağında sıfır var. Bu arada arkadaşlar bakın şurası çarpım durumunda. Şuradan bahsediyorum buraya yazdığımız için. O zaman şöyle yapacağız bakın on üzeri on beş çarpı on üzeri otuz iki şeklinde yazabiliriz. Yani buradan on üzeri kırk yedi. Arkadaşlar bu ne demek? Sayının sonunda kırk yedi tane sıfır var demektir. Yani cevabımız kırk yedi olacaktır. Fx fonksiyonu x üzeri dörtmüş. Gx fonksiyonu x'in karesi artı birmiş. Hx fonksiyonu da x artı birmiş. Burada arkadaşlar üç tane çarpım fonksiyonunun türevini soruyor. Biz hep ikili olarak görmüştük. Peki üçlüde ne yapacağız? Arkadaşlar aslında üçlü çok zor değil. Ezberlemek isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın f'in türevi, g'nin türevi buradan H'nin türevi dersiniz. Sonra bakın buraya G H artı bakın buraya ne kaldı? F H artı buraya da arkadaşlar F G. Bu şekilde ezberlemek isterseniz ezberleyin ama bu nereden geldi derseniz hemen onu da gösterelim. Bakın şimdi şunun ikisini bir fonksiyon gibi alırsak bakın buranın hepsinin türevini alacağız. Çarpımın türevi. Bakın birincisi bu olsun. F'in türevi çarpı ikincisi G H artı arkadaşlar bakın bu sefer G H'nin türevi çarpı F. Şimdi bakın buranın türevini alırken şöyle yapacağız. G'nin türevi çarpı H artı H'nin türevi çarpı G. Sonra F'i de içerisine dağıtacağız arkadaşlar. Bakın F'in türevi çarpı G çarpı H artı F çarpı bakın bunu içerisine dağıtırsak G'nin türevi çarpı H artı bakın bunu da bunun içerisine dağıtırsak F çarpı H'nin türevi çarpı G deriz. Gördüğünüz gibi bu ifadeyle aynı ifadeyi elde ettik. Ama tabii burası size burası arkadaşlar birazcık fazla zaman harcattıracak. O yüzden şunu yaparsanız daha kolay olacaktır. Yani F'in türevi, G'nin türevi, H'nin türevi, diğerlerinin de aynısını yazdıktan sonra bunları yapacağız. Zaten eksi bir noktasındaki türevini istemiş bizden. O yüzden arkadaşlar hepsinde eksi bir olanlarına bakacağız. Yani şöyle bakın. F'in türevinde eksi bir, G'nin eksi biri, buradan H'nin eksi biri şeklinde gidecek. Aslında arkadaşlar bunu direkt yazalım şuraya. Bakın şuraya baktığımız zaman türevini alalım. Bakın F'in türevi dört x küp, G'nin türevi iki x, H'nin türevi de arkadaşlar bir. Şimdi o zaman yazalım. Bakın F'in türevi nedir? F'in türevinde bir yazarsak, eksi bir yazarsak hatta eksi bir istiyor bizden. Eksi birin küpü eksi birdir. dört ile çarparsak eksi dört yapacaktır. Çarpı diyelim arkadaşlar. G eksi bir. Bakın buraya eksi bir yazarsak buraya yazmayacağız tabii ki de. G eksi bir. Şuraya eksi bir yazarsak arkadaşlar eksi birin karesi bir, bir daha iki. H'ye bakalım şimdi de. Buraya eksi bir yazarsak eksi bir ile biri toplarsak sıfır yapacaktır. Artı diyorum şimdi G'nin türevinde eksi bir yazarsak arkadaşlar. Bakın buraya eksi bir yazarsak eksi iki yapacaktır. F'ye bakalım. Bakın buraya eksi bir yazarsak eksi birin dördüncü kuvveti bir yapacaktır. Artı bir. H'ye baktığımız zaman eksi bir yazdığımızda burası da arkadaşlar yine sıfır yapacaktır. Şimdi H'nin türevi zaten birmiş. H'nin türevi zaten birdi arkadaşlar. Buraya bir yazalım. F'nin baktığımız zaman bakın bir yapmıştı. G'ye baktığımızda arkadaşlar burası da iki yaptı. Düzenlersek burayı bakın buralar gitti sıfır yaptı. Buradan iki olarak bulacağız cevabı.
Fx fonksiyonu x küp artı birmiş. Gx fonksiyonu x artı birmiş. Hx fonksiyonu ise x kare artı x artı birmiş. Ve çarpım fonksiyonunun x eşittir bir noktasındaki türevi sorulmuş. Arkadaşlar direkt şunu yazalım artık. Bir önceki soruda yapmıştık. Bakın f'in türevi, g'nin türevi, h'nin türevi diyoruz. Bakın buraya g ve h yazıyoruz. Buraya f ve h yazıyoruz. Buraya da f ve g yazıyoruz. Şimdi hepsine biri yazacağız. Öncelikle tabii ki de arkadaşlar buranın türevlerini bulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burası fx'in türevi üç x kare. Gx'in türevi arkadaşlar bir. Hx'in türevi ise iki x artı birdir. Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yerlere bir yazalım. Bakın f'in türevine baktığımızda bir yazarsak üç yapacaktır. G bire baktığımızda iki yapacaktır. Sonrasında arkadaşlar bakın H bire baktığımızda bir, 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 üç yapacaktır. G'nin türevi zaten birmiş arkadaşlar bakın burada. F'ye baktığımızda bir yazdığımızda birin kübü ve biri topladık iki yaptı. H'yi zaten üç bulduk biraz önce yazabiliriz. Buraya bakın bir yazdığımızda iki kere bir iki, bir daha üç yaptı. F'yi arkadaşlar iki bulmuştuk. bir yazarsak bakın burası da iki yaptı. Zaten daha önce de bulmuştuk. Düzenlersek üç kere iki, altı kere üç, on sekiz, bir kere iki, iki kere üç, altı, üç kere iki, altı kere iki, on iki. Toplarsak on sekiz, yirmi, otuz, otuz altı yapacaktır. R ve N birer tam sayı, R küçük eşittir N olmak üzere çarpım sembolü bu şekilde tanımlanıyormuş arkadaşlar. Bakın K eşittir R demiş, A K demiş, R R şeklinde gitmiş. bir çarpı A R, iki çarpı şeklinde gitmiş A üzeri N'e kadar. Bakalım hemen arkadaşlar, bakın bunu uygulamamız gerekiyor. Yani şurada birden başlamış üçe kadar, yani bir vereceğiz, iki vereceğiz, üç vereceğiz arkadaşlar. Şuranın yerine yazmamız gerekiyor. Yani burayı yazacak olursak bakın şu şekilde yazabiliriz. X artı bir çarpı olacak x artı iki çarpı x artı üç. Şimdi fx'imiz böyle ama bizden istenilen şey türevi. Yani biz burada ne yapacağız? Bakın bir de burası eksi iki olduğu için şunu bir tarafa, bununla bunun ikisini de ayrı bir tarafa almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar fx'in türevine baktığımızda bakın x artı ikinin türevi çarpı geriye kalanlar, yani x artı bir çarpı x artı üç artı arkadaşlar x artı iki çarpı x artı bir çarpı x artı üçün türevi.
Şimdi arkadaşlar şurası bir yapacak zaten. Burada x gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Çünkü soruda bizden eksi ikinin değeri sorulmuş. Bakın buraya eğer eksi iki yazarsak şurayı bulmamıza gerek yok. Zaten sıfır yapacaktır. O zaman arkadaşlar f'in türevinde eksi iki eksi bir çarpı buraya da eksi iki yazarsak artı birden yani eksi bir gelecektir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Fx fonksiyonu x artı bir, x kare artı iki, x küp artı üç olarak verilmiş. Buna göre f'in türevinde eksi biri soruyor. Gördüğünüz gibi eksi biri sorduğuna göre demek ki şunu bir alacağız. Diğer ikisini de ayrı alacağız. Çarpımın türevini uygulayacağız arkadaşlar. F'in türevinde x diyoruz. Bakın birincinin türevi yani x artı birin türevi çarpı diğer ikinci. Yani arkadaşlar x kare artı iki çarpı x küp artı üç diyeceğiz. Artı diyoruz. Şimdi de x artı bir çarpı buranın türevi. X kare artı iki çarpı x küp artı üç diyoruz. Burayı arkadaşlar düzenlediğimizde bakın şurası bir yapacaktır. Şimdi burada x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Eksi birin karesi bir ile ikiyi topladık üç. Eksi birin kübü eksi bir ile üçü topladık iki. Bakın arkadaşlar buraya eksi bir yazarsak burada türevi vardı. Buranın türevini almaya gerek yok. Çünkü sıfır yapacaktır. Yani buradan arkadaşlar f'in türevi eksi bir altı yapacaktır. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px polinomu. Türevi p'nin türevi şeklinde x'miş. Ve arkadaşlar bakın sıfır yapan değerler bunlarmış. Burası türevi, bunlar polinomun kendisi. Buna göre p sıfırın değeri nedir demiş. Arkadaşlar burada şunu yapabiliriz bakın. Kökleri yani sıfır yapanlar eksi bir ile iki ise o zaman şöyle diyebiliriz bakın. X artı bir çarpı x eksi iki. Çünkü buraları sıfıra eşitlersek iki ve eksi bir değerlerini buluruz. Sonra arkadaşlar diğerini bilmediğimiz için x eksi k diyelim. Bu bizim px polinomumuz olsun. Şimdi arkadaşlar bizden istenilen değer p sıfır. Ama onun öncesinde buradaki k'yı bulacak olursak nasıl yapabiliriz? Ya da ne diyelim arkadaşlar, hangisini alalım? Diyelim ki şurasını alalım bakın. Hani bu bir tarafa, şunla şu ayrı tarafa diyecek olursak. Türevini alırsak arkadaşlar bakın px'in türevinde şöyle diyelim. X eksi ikinin türevi çarpı x artı bir x eksi k artı diyelim arkadaşlar x eksi iki çarpı x artı bir çarpı x eksi k bunun türevi. Burası bir yapacaktır. Buradan arkadaşlar x gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak Hatta şöyle yapalım. Önce sıfır yazmayalım arkadaşlar. iki yazalım. Buraya iki yazarsak bakın burası gidecektir. sıfır olacaktır. Yani buradan arkadaşlar P iki eşittir. Bakın üç çarpı iki eksi k yapacaktır ve buranın da değeri sıfıra eşitmiş. Buradan arkadaşlar k'yı iki olarak buluruz. Yani Px'imizin değeri arkadaşlar bakın şöyle olacak. X artı bir çarpı x eksi iki x eksi iki. Yani arkadaşlar x artı bir çarpı x eksi ikinin karesi olacaktır. E buradan P sıfır istenmiş soruda. O zaman x gördüğümüz yere sıfır yazarsak buradan arkadaşlar P sıfır eşittir bir çarpı dörtten dört gelecektir. Fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar ve buradan türevini istemiş. Şimdi burada bölümün türevini yapabiliriz. Burada bölümün türevini alacak olsak buranın türevini alırız, sonra burayı alırız. Ee, tamam ama direkt aynısını yazarsak birazcık uğraştırabilir. Yani biraz daha kısa bir çözüm olmasını istiyorum. Öyle çok uzun olacaktır. Şunu hatırlamanızı istiyorum sizden. Bakın bir artı x artı x kare mesela nereye kadar gitsin? Burası arkadaşlar x üzeri n eksi bire kadar giderse burayı şu şekilde tanımlıyoruz. bir eksi x üzeri n bölü bir eksi x şeklinde tanımlayabiliyoruz. Şimdi buraya baktığımızda bakın beş ile bitmiş ve bir ile başlamış. Yani buraya şöyle bir şey yazabiliriz arkadaşlar. bir eksi x üzeri altı bölü bir eksi x'in kendisini yazarız. Şimdi aşağıya geldik, bakın burada da yine aynısı. Buraya da deriz ki bir eksi x'in kübü bir fazlası olacak çünkü bakın bura neyse bir fazlası burası. Buraya da bir eksi x yazarız. Düzenlersek arkadaşlar bakın fx'i bir eksi x üzeri altı bölü bir eksi x, burayı ters çevirip çarparsak bir eksi x ya da direkt şununla şunu götürebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yaptım ben. Peki. Bakın burada da arkadaşlar iki kare farkı var gördüyseniz. bir eksi x'in kübü bir artı x'in kübü bir eksi x'in kübü vardı burada da. Bakın şunlar gider. Buradan arkadaşlar fx'imizin değeri bir artı x küp yapacaktır. Yani buranın hemen türevini alabiliriz. Çok basit bir hale aldı. üç x kare yapacaktır. Buradan da x gördüğümüz yere iki yazarsak dört kere üçten on iki yapacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız lütfen rica ediyorum abone olun ve arkadaşlar bildirimleri açın, yeni gelen videolardan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.